Neden tek başına duruyorsun öyle?
Eğer İçça bu fotoğrafı görürse bilemiyorum.
İçça, onlar bizim yanımızda oldular. Bize iyilik yaptılar. Ve bize yardım ettiler. Onlardan şüphelenmemiz doğru değil. Eğer şüphelenirsek nankörlük etmiş oluruz, anladın mı?
Birini mi arıyordun?
İçça? İçça?
Göremiyorsan kimi aradığını nereden biliyorsun?
Evet İçça. Göremiyorum. Göremiyorum diye arama yapamaz mıyım peki? Abimin numarası hızlı aramalarda. Böylelikle onu arayabiliyorum. O benim abim olmalı. Abi. Alo? Evet seni aradım abicim. Çok meşgul müsün? Eve biraz erken gelebilir misin? Evet. Erken gelirsen sevinirim. Tamam abi.
Tamam, görüşürüz abi. Tamam abi, merak etme. Sen erken gelmeye çalış ama, tamam mı?
Normalde fotoğraflar saçma şeylerdir. Ama bu fotoğraf kesinlikle işimizi görecek. Bu fotoğrafla hamlemizi yapacağız. Bu fotoğraf Veer Singh Bundela'nın bembeyaz karakterini lekeleyecek. Yarın bizim günümüz olacak Saçi. Küçük bir kaza, sonrasında gelecek büyük bir kazaya sebep olacak. Yarın her şeyi mahvedeceğiz Saçi. Bundela ailesinin şerefini, statüsünü, elindeki her şeyi, neyi varsa her şeyi mahvedeceğiz Saçi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।